Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 9 gün sonra video atıyorum. 9 gün boyunca video atmadım. Yine Red Ball 4 ile devam edeceğiz bu arada. Yani bilmiyorum yapmadım açıkçası ama artık gelecek yani video. En kötü 3 gün 3 gün süre gelmeye süresi. Bir daha 9 gün boyunca video gelmeyecek değil. Neyse arkadaşlar, hemen oynamaya başlayalım şöyle güzelce. Hikayelerde tablet donuyor aga, hikaye atma ya. Koş topçuk koş. Koş bakalım. Ben bu topu değiştireceğim ya. Hiç güzel değil rengi. Manyak top manyak. En son mağaralara yeni gelmiştik ya, bu mağaralar çok korkunç. Ya bunlar çok sıkıntı. Patlama lan. O dikenlerin her biri bize bir hasar veriyor değil mi? Ben onu unutmuşum ha. Dikenlerin her biri bize hasar veriyor. Çok zorlu olacak. Ama ilk bölüm kolaymış. O kadar da insan değilmiş. Çok kolay bir şekilde geçtik. Evet, tuzak hazırlamışlar. Kafayı yiyeceğim. Yine bir aynı tuzağa düşüyorum. Hadi koş. Yuppi. Oraya gelmiyor. Selam, ne haber kara? Karan patlamasa olmaz mı? Ay kafamız karıldı. Lan yeter ya, ben şimdi oynadım bunu. Hop hop hop. Hayırdır kardeş. İstediğin kadar sinirlen bana eyvallah. Bir de bununla uğraşıyoruz ya, şaka gibi. <gasps> Abi ben yapmadım. Tamam tamam, yokmuş bir şey. Ben yaptım. <laughs> Hop. Hadi lan, boyum yetmiyor mu oraya yıldız alınca lan, biraz zıplarım. Hiç sıkıntı yok. Selamünaleyküm kral. Ben şunu alıyorum yani, benim bu hayattaki şu an bütün derdim o yıldızı almaktı. Hadi eyvallah. Bak çok kötü bir tuzak yapmışsınız buraya. Vallahi orada zıplamam ben. Ben yere gelince zıplayacağım. Yer nereye gitmeydi? Burada mı? He, burada. Zıplı. Gittik bakalım. Nerede şimdi? Oo, bir sürü kara adam olursun. Abi ben yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım ki. Tamam tamam, güzel. Sadece bir canımız gitti. Bir saniye be kardeş. <coughs> Güzel güzel. Tamam, şimdi açılan yere gelmemin. Acaba açılan yerde ne var ya? Unutmuşum oyunu.
Ben onu nasıl alacağım? Buldum. Bak çok hızlı gidersen olmaz. Geber lan. Özel atlama saldırısı yaptım. Şu an ölürsem ağlarım. Lütfen ölmeyeyim lütfen. Vallahi da ölürsem ağlarım. Lan oyun dondu. Tam donmadı. Çok dikkatli, fazla dikkatli. Mega dikkatli. Yavaş yavaş yavaş. Allah'a kazandım ki, kazandım ki oley. Ne olacak? Bir de jup bidi jup bidi. Oraya gitmek için önce başka şeyler bulmalıyız. Evet lan zaman oraya bulma gideceğiz. Gel lan buraya. Gidelim buradan. Yuppi. Geliyor. Bu dikenlerden hasar yemiyor resmen. Tamam sen burada dur. Sen aşağıda beni bekle. Ben birazcık bunların çenesini kırıp gelmiyorum. Abi yapma. Aa, ya. Evet kardeş. Mükemmel gidiyorum. Abi bu zormuş ya biraz. Vallahi zor. 2 dakika canları kasıp geleyim. Can toplayacağım. Canları doldurdum. Hadi oynayalım 64'ü. Yeniden. Ya o ben şimdi 2 saat uğraşacağım ya. Of. Yok buraya geleceğim. Yok vın vın diye gideceğim. Yok anahtarı al. Tamam tamam. Ağlamıyorum. Yok bu yıldızları alacağım. Yok. Yok arabanın köşesine çıkıp şu yıldızları alacağım. Tamam mükemmel. Selam abi, ben yapmadım. Ben burada beklesem canım gitmez. Tamam mükemmel. Lan topu değiştirmeyi unuttuk ya. Püh. Nereye düşüyorum ben? Oh, çok ama ben şimdi işim biter. Böyle görsene bak beni illa böyle mi? Tamam altta durursam bir şey olmaz. Hayır ya. Şimdi aha buraya spawn point almışım neyse ki. Huhu. Ay sinirleniyorum ya, bu nedir? Püh. Allah sinirlendim. Şuraya çıktığında zaten beni görüyor. Ay. Ay Kanada.
Tamam, mükemmel Allah atlayış yaptık. Son şu atlayış hadi işte bu. Oh be, dünya varmış. Ne olacak? Mega dikenli saldırı mı? Ben bu beni burada ezer, o yüzden üstüne çıkacağım. Hadi bakalım gidelim. Yuppi. Bir saniye, bir saniye, ben o yıldızları alacağım. Bir tane daha kaldı, onu da alacağım. Tamam, gidebiliriz, evet, mükemmel. Abi kırma abi. Nasıl bir arabasın lan sen? Geberin lan. Tamam, geri gidelim şimdi. Resmen araba sürerek Red Ball oynuyorum ya, şaka gibi. Araba sürerek Red Ball oynamak çok eğlenceli. Evet, şimdi ne yapacağım? Önce bunu biz patlatalım. Bir beladan kurtulalım. Şunu bir sinirlendirip kurtulalım. Abicim nasıl ama ya? Dikenlerin ne kadar uzağa zıplıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Allah olamaz. O nerede ya? Anahtar. Ben oraya nasıl gideceğim? Tamam, şu an bir şeyler düşünüyorum. Tamam, kurdum beynimde. Şu an ne yapacağım? Bütün oyunu beynimde kurdum. Şu an çok, çok hızlı oynayacağım. Çok hızlı oynayacağım. Mükemmel. <clears throat> Mükemmel. <gasps> Gelme abi, ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Abi yapma abi, abi ne olur. Tamam, oh be, dünya varmış. Ben şimdi şu yıldızlara anahtarı falan filan alayım. Geri gideyim, yoksa geri gele hızlı olmamız lazım. Bu oyun hız oyunudur kardeş. Yuppi. Gelme abi, gelme ne olursun. <laughs> Arkadaşlar hem hızlı olmak lazım hem de mega, yani hızını çok iyi kontrol edeceksin bu oyunda. Abi gelmesen olmaz mı? Abi bir dur. Tamam, mükemmel. Gelme lan. Tamam tamam, mükemmel. Ne oldu? Patlayamıyor mu kardeş? Her şey buradaymış. Her şey merdivenin üstünde. Abi yapma. Neyse ben kaçtım. Kendiler bence yok olmuştur ve yok olmuş, evet, mükemmel. Hop bir de. Ama bu mega zorlu olacak galiba. Hop hop hop. Abi ben yapmadım. Nasıl orada patlayın. <laughs> Ben kaçtım. Bak. Var ya, yavaşlıktan dünya yok olması lazım. Mükemmel. Abicim öyle yapma. Aa, çok sinirleniyorum. Yine mi can doldurup geleceğim? Hayır.
Hadi bakalım. Futbol topunu da aldık. Yine geldik bu level. Futbol topu çok yakışıklı la. Şimdi ben bu level tek atarım futbolla. Futbol topu dünyadaki en iyi toptur. Abi ben yapmadım. Şu an futbol topu hala dünyanın en iyi topudur. Bak şöyle böyle bir hız olabilir mi ya? Mükemmel. Futbol Neymar vurdu. Top kaçtı. Ne? Mega yavaş. Yavaş yavaş. Lan hadi. Lan oh be, ne varmış. Abi böyle yapma ya. Abi aynı şekilde ölüyoruz aynı. Abi yapma. Abi. Ya biz burada ne yapmamız lazım? Oha yaptım la. Dünya varmış. Yuppi. Ah dünyanın. <gasps> Tamam kazandım, mükemmel. Ben demiştim bu futbol topu dünyadaki en iyi toptur. Hayır buraya basmayacağım. Yani yine buraya basmayacağım. Dikenlere gelmeyin bir. Hep ben bir daha buraya basmam. Tamam en son keyfine buraya basıp kaçarım. <laughs> Selam abicim. Selam abicim. Kaçın. Ya gelemez ki. Nasıl ya? Hile ya. Adam burada patladı abicim. Böyle olabilir mi ya? Annem. Abi ben yapmadım. Vallahi anahtar yaptı. <gasps> Tamam. Mükemmel. Abicim bak böyle gideceğim de yani hafiften de bir atlayayım diyorum. Hani. Hafiften bir. Selamünaleyküm. Anam dikenler düşüyor. Ne haber la yarasa? Kafana vururum ha. Çakal yarasaya bak. Uyuyor taklidi yapıyor burada. Burası ne kadar zor bir bölümmüş ya. Selam kardeş. Anama yıldız alamadım ya. Püh. Neyse bu sefer alacağım. Tamam mükemmelmiş. Oh be. Şunu aldım. Tamam. Burayı. Şuraya geçmek lazım. İşte bu. Geldik seviye 69'a. Bence ilk buradan gideceğiz. İki kere dedim. Bu arabayı bizim buradan çıkarmamız lazım. Çık git. Hadi git. Vallahi geliyor beni ezer abi bu. Git lan buradan. Adamsın. Ben tek başıma zıplarım ya. Sıkıntı yok kral. Pı. Yeter ki gitsin. Onun bir kafasını kırsana.
Ha ha ha. Ne oldu lan ezik kare. Gücümüzü hisset. Makineyle benim gücümü. Tamam hadi hadi kral gel gidiyoruz. Hop biri. O yıldızı al böyle gideceğim ama. Yoksa vallahi gitmem. Galiba bu oynadığımız son maçı aynen. Video çok da uzun olmasın yani. Sonra yine kayıt durur falan, hiç uğraşamam vallahi. Abi yapma abi. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Hop. Dikenler yağıyor ya, şaka gibi. Bak şuradan yanında atlayacağımız atlayışta çok fazla dikkatli ol. Tam ortadan bak. İşte bu. Çok basit, vay vay. Bir saniye beyler. Evet arkadaşlar, bu video böyle 9 gün boyunca video yapmam ama bence bu video güzel video oldu. Arkadaşlar yani artık en fazla 3 gün boyunca video atmam. Yani her gün video atarım da yani bir iki günde bir. Yani video atmayacağım desem yani 3 günden fazla atmamazlık yapmam. 3 gün olursa atarım. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Hepinize bay bay.